Evet, bir haftada da yorumlarla, haftanın sonuçlarıyla karşınızdayız sevgili izleyiciler. Öncelikle iç sahadan başlayalım. Adanaspor Soma mücadelesi. İkinci ligde Adanaspor biliyorsunuz zaten bunları tekrar tekrar söylüyoruz. Ekonomik sorunlar, amatör takım diyelim. Yani çocukların bazıları profesyonel yapıldı ama çoğunluğu amatör olarak oynuyor. Genç çocuklar. Soma karşısında Adanaspor ilk puanını aldı. Gerçekten de maç sonrasında bir puanın mutluluğunu o genç oyuncuların yüzlerinden bunlar rahatlıkla okunabiliyordu. Zor bir mücadele oldu. Karşı tarafta hemen hemen onlar da genç takımda oynuyor ama içlerinde tabii üç dört tane tecrübeli oyuncu var. Adanaspor bence kendi gücüne denk bir rakiple oynadığı için de iyi bir mücadele örneği verdi diyebiliriz. İlk puanını böylelikle Adanaspor takımı almış oldu. İkinci yorumlarımız Adana Demirspor Serik mücadelesiyle ilgili. Şimdi tabii Adana Demirspor'da da ekonomik sorunlar e, yoğunlaştı. Kendini takım üzerinde, çalışanlar üzerinde hissettirmeye başladı. Tabii ki burada iyi günler yaşandı ama şimdi çok kötü ortamlar bulunuyor. İşte futbolcular sahaya çıkmadı antrenman yapmak için. Ondan sonra personel maaşını alamadığı için e, protesto gibi konular oldu. Adana Demirspor Serik mücadelesinde de çocuklar ellerinden gelen çabayı sarf ettiler ama tabii ki bir güç dengesi var. Bu güç dengesi de Serik'ten yana ağır bastı içinde sahadan dört sıfırlık yenilgiyle ayrıldılar. E, tabii ki stoperin de kırmızı kart görüp oyundan e, çıkmasıyla birlikte takım on kişi kalmıştı. Böylelikle de bu müsabakada Adana Demirspor yine sahadan puansız ayrılmış oldu. Bekleyip göreceğiz. Bakalım değişik gelişmeler, ilginç gelişmeler Demirspor'da yaşanabilir mi? Bunlar da ilerleyen günlerde görmüş olacağız. Bir diğer temsilcimiz ikinci ligde ise Adana sıfır bir F K yeni hocasıyla ilk maçına çıktı. Sincan Ankara maçında ben şahsen oradan iyi bir sonuç bekliyordum ama e, dört sıfır gibi farklı bir yenilgiyle Adana sıfır bir F K döndü. E, Bu sonuçta tabii ki bu yani alınan bu sonuç Adana sıfır bir F K'nın e, şampiyonluk umutlarını e, yani birinci olan direkt çıktığı için söylüyorum, biraz çok zora soktu. Playoff sıralaması için de e, birçok takım ön tarafta bulunuyor. Yani acilen Adana sıfır bir F K'nın da kısa sürede yeni hocasıyla birlikte seri galibiyetleri imza atarak ilk yarı bitiminde ilk dört beş arasında yer almalı ve beklentilerimiz de bu yönde. Yani Adana sıfır bir F K'nın normalde kadrosu iyi bir kadro ama bir türlü e, o ahengi, o denklemi takım e, yakalayamadı. Yani bana Volkan Öztürk idaresinde Muğla maçında e, böyle bir ışık verdi. Yani e, bir heyecan, yeni bir ruh gelir gibi oldu. Ama bu alınan Ankara'dan deplasmandan dört sıfırlık yenilgi beni de şaşırttı diyorum. E, takımlarımıza bu hafta sonu yapacak mücadele başarılar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.